Evet arkadaşlar, yere geldik. Gelmeden önce şu kuzuları falan çekelim. Köpek de var. Hindiler, koyunlar. Şimdi de muhabbet kuşlarının oraya geçelim. Daha önce bir ay önce gelmiştik. Soğuktan o zaman eksileri görüyordu hava. Bu sefer yavru var mı yok mu ona bakacağız. Japoneslerin büyük ihtimal ya gitmiş ya da satılmış. Evet, doğada salmada ilk yuvalığımıza girelim. Şu an civciv sesleri geliyor. Hava genellikle 16-17 derece olduğu için şu kapıyı örtemedim. Evet, kapıyı örtmeyi başardık. Oh, maşallah. Arkadaşlar, havanın ısısı belki evde besleyenlere şey yapmaz ama burada bayağı etkiliyor. Çünkü ısınacak, korunacak hiçbir şey yok. Şöyle günlük yavrularımız. Maşallah maşallah. Anneleri de büyük ihtimal yeni kusmuşlar. Şöyle güneş değmiyor, bir gösterelim. Bin kere maşallah. Şöyle geri kapatalım. Bu da yumurtlamış. 6 tane yumurta. Evet arkadaşlar. Bir de şöyle kuşlara bir bakalım. Evet, Japonesler satılmamış. Japonesler salmaya bırakılmış. Bu Japoneslerin bir çiftini de ben eve götürdüm. Evde üretim alabilecek miyim diye. Bir takım Japonesi. Şimdi başka bakalım yuvalara.
Bir ay sonra yine salmalara geleceğiz. Bu bayağı bir yumurta var. Hemen hemen çoğu yuva dolu. Onları tekrar çekeceğiz sizlerle. <coughs> Bir de şöyle bir sıkıntı demeyeyim aslında da kışın sıkıntısı diyeyim. Mesela çok üşüyen hayvanlar falan vardı ama şu an hiçbir şekilde maşallah bin kere maşallah. Şu kuşumuz da büyük ihtimal yumurtaya yakın. Büyük ihtimal o soğuktan dolayı ama şu an maşallah kuşlarımız sağlıklı. Gerçekten şey yok yani. Bir rahatsız görmedim. Denk gelmedi. Tekrar bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. İyi günler.